Bismillahirrahmanirrahim. Gençler, paranın kıymetini bilmeyene yazık etti deniyor. Sağlığının kıymetini bilmeyene de aa bile bile böyle oldu deniyor. Önüne filan iş imkanı geldi, onu kaçırana o kendi etti, kendi buldu deniyor. Her şey için böyle bir yorum yapıyor insanlar. Hiç duydunuz mu vaktini boşa harcayan için kendi etti, kendi buldu diyen var mı? Halbuki şu dünyada vakitten daha değerli hangi nimetimiz var? Hem dünya için hem ahiret için, hem dünya için hem ahiret için gençler, gençler vakitten daha değerli neyimiz var bizim? Dünyayı istiyorsak veya ahiret istiyorsak ve bir de ikisini de aynı anda istiyorsak tek şansımız bu kullandığımız saatimiz değil mi? Onun için biz saat hesap eden değil, dakika hesap eden insan olursak, dünya da bizim olur, ahirette bizim olur. Allah'ın izniyle unutmuyoruz. Vaktinin kıymetini bilmeyen, kendi bindiği dalı kesendir. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.